Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle bir hazır verelim. Hemen başlayalım. Yanımda Eymen var. Arkadaşlar. Bugün de Brawl Stars oynayacağız. Ben Gene'i alırım. Aldım. Tamam. Şöyle bir takım alalım. Dön. Tamam. Oo. Canı çok az. İnternetten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Şşş. Alırız. Tamam. Şöyle ayısını attı. Şu ayıyı almamız lazım. Tamamdır. O Daryl bize de alabilir. Rosa doğdu galiba. Canım az. Cin var. O canı bayağı az. Ben şöyle şunları alırsam güzel. Tamam. Biz, bizi biri izliyor bu arada. Şöyle çalılara da bakalım arada. Cin sekiz bitin taretini çekti Cin ya. Oo, bayağı kalabalık. Herkesi zehirleyelim. Oo. Ben şöyle atlarım. Tamam. Güzel. Eymen ölürse kötü. Üç takım var hala. Şurada bir kişi, burada bir takım. Tamamdır. Alacağız ya, alacağız. Oo. Rosa sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar. O onun takım arkadaşı doğdu. Bize sıkıntı çıkarabilir. Şöyle zehirleyelim. Oo, ay atması kötü oldu. Eymen'e yardım etmem lazım. Hayır. Şöyle atladım. Tamamdır. Birinci winimiz güzel. Şöyle arkadan sesler geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Şöyle bir daha hazır verelim. Hatta şöyle çok iyi diye alalım.
Şöyle başlayalım. Bir el daha atalım. Yanımda Nehir de var arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nehir de şimdi geldi yanıma arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Bu sefer de win alırsak güzel olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu sıkıntı çıkarabilir. Ben şunu alıp kaçarım. Oo. Tamam. Zehirden yerini görebiliriz ama birazdan biter zehiri. Oo. Eymen dikkat. Tamam. Şurada bir en son birisini görmüştüm. sekiz bitti galiba. Oo. Ben şöyle atlarım. Üf. Ama Eymen hadi. Eymen dikkat et. Bayağı kötüydü. Bunun olacağını tahmin etmemiştim de. Bu eli de e, bitirip sonlandıralım arkadaşlar videomuzu. Bayağı uzun oldu. Yüklemesi de zaten zor oluyor. P C yok. Telefondan oynuyorum. Android. Eymen sıkıştık be. Hadi. Ultim dolarsa güzel olacak. Dikkat, dikkat, dikkat. Eymen. Eymen ne yaptın? Hayır, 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 hayır. Abi. Burada biri yoktu inşallah. Tamam. Ben şöyle atlarım. Güzel. Abi beş kişinin olması bu alanda kötü. Şu sekiz biti sıkıştıralım Eymen. Tamam adamsın. Şurada saklanabiliriz. Gel. sekizlik spike mı? Oo, dokuzluk. Tamam siz onları öldürün. Biz çalıda biraz saklanalım da. Abi gördüler. Abi siz onları alın ya. İkincilikle bitirelim de. Zaten o spike'ı alamayacağız. Aga lütfen. Tamam güzel. Güzeldi. Evet arkadaşlar bu videonun da böyle sonuna gelelim. Ee, bu tarz videoların devamı için e, Eymen'le ya da kardeşim Nehir'le videoların devamı için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.